Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> şöyle bir ürün aldım ee, Çin'den. Bunu daha hiç denemedim. Yalnız bu sanki Rusların e, isteklerine göre hazırlanmış gibi bir şey. Çünkü e, daha Rusya'da aynı cihazdan gördüm ben. Bunu ben Çin'den söyledim. Yaklaşık iki hafta içinde geldi. Tabii bu şekilde geldi. Kutu bu şekildeydi. Şöyle bir koruma poşeti vardı. Ee, sanırım içinde bir problem yoktur bunun. Bunu alma sebebim iki tane bebeğimin olması. Bu bebekleri ben e, sıcak suyla totoşlarını yıkayacağım. E, sıcak suyu da ayarlamam için termostat burada şu anda gözükmüyor, şöyle siyah. Burada kaç derece aktığını da gösteriyor. Gayet kullanışlı. Bu bana yaklaşık bir, bir buçuk sene giderse benim işimi görür. Zaten çocuklar büyür o zamana kadar. Bunun içinde <clears throat> şu şekil musluğu, normal musluğu. Ee, o musluktan önce şu musluk geliyor. Bu musluğa, e, buradaki musluğa bizim ana musluk bağlanıyor. Şöyle. Burada ve buraya da bizim hortumumuz bağlanıyor. Ne için? Şunun için. Şu fişke için. Yani bunu alıp hızlıca bir üstten bebeklerin totosunu yıkayıp kullanışlı olsun diye böyle bir şey aldım. Şimdi bunda tek su girişi var arkadaşlar. Bu teknik olarak anlatacağım. Bazı arkadaşlar teknik istiyor. Tek su girişi var. Ee, sadece soğuk su verebiliyoruz. Bir tane termostat var içinde. Bir tane de rezistans var içer, içer, içeride. Şöyle e, burada sıcak soğuk su ayarı var. Şu şekilde termostatımız ve suyumuz kapanıyor. Yani hiç akmıyor. Şu şekilde e, çevirdik sıra termostatı derecesini ayarlayabiliyoruz. Yani bu e, sürekli kırk dokuz vermeyecektir. Şöyle yaptığımız zaman işte yirmi sekiz yirmi beş verecektir. Bu da çok kullanışlı. Ardından kapatırız bunu. Bunu ben e, monte edeceğim. Ondan sonra elektrik akım değerlerini ölçeceğim. E, yanlış hatırlamıyorsam bu üç bin wattlıktı. Bakalım ne kadar elektrik akım çekiyor. Giderimiz ne kadar olacak aylık, kaç kez de kullanımda. Beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.